Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit, bugün sizlerle beraber Diablo'nun hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz kadarıyla Diablo eğitim aldı. Ve bugün niye sade ECEL ve Hector burada, hepsini bahsedelim ve niye ormanlıklardayız. Çok fazla konuşmaya başlayalım.
Oh, evet ve buraya gelmemizin sebebini çok iyi biliyorsun ECEL. Çünkü orada karşıda bir Rottweiler, iki tane daha doğrusu. Bir tane Cane Corso yavruyu oraya almışlar. Yavrunun adı Boyka. Ve onu orada tutuyorlar, biliyorsun ki ben eski polis köpeğim, oldu da öyle şeyler, her neyse. Ve bugün biz onu kurtaracağız. Diablo'ya haber etmedim çünkü zaten kendisinin başı içi işinde işte ne bileyim bir şeyler var. Yani o da üzülmesin diye. Ondan biz ikimiz halledelim. Yanıma seni aldım çünkü anlatılana göre bayağı güçlüymüş oradaki iki tane Rottweiler. Ya neyse çok konuşma, hadi gel gidelim ya. Ne, bir şey mi sordun?
Yok, bir şey sormadım.
Tamam gel. Dediğim kadarıyla bunlarda çok çok ama çok ama çok dikkatli olmalıyız. Çünkü hayatımdaki gördüğümüz en güçlü bunlar olabilir. Yani şaka değil bu. Bunlar bizi parçalar var ya, kafamızı <clears throat> Neyse gel. Hey, ne oluyor lan burada? Ne oluyor? ECEL gel. Geliyorum bekle. Sen de domuz gibi ses çıkarıyorsun ha. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Siz kimsiniz lan? Küçücük hayvanı burada tutuyorsunuz. Oh, geldim geldim dur. Vallahi yoruldum ha. Oh, ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Oh. Kimsiniz lan siz itler? Oh, ne oluyor lan burada? Siz kimsiniz lan? El abi ne oluyor burada? Siz kolunu elinizi kolunuzu sallaya sallaya buraya mı girirsiniz lo? Ha? Ne diyorsunuz oğlum siz bize? Ha? Dur bakayım Georgia, istedikleri neymiş? Ne istiyorsunuz oğlum siz he? Ne istiyorsunuz? Canınıza mı susadınız oğlum? He, elinizi kolunuzu sallaya sallaya buraya giriyorsunuz. Ne diyorsun sen lan? Küçük Cane Corso'yu biz buraya kurtarmaya geldik, anlıyor musunuz bu? <laughs> Duydun mu Georgie? Duydum mu? Cane Corso'yu kurtaracaklarmış. Hele bak, daha kendilerini kurtaramıyorlar ha. <laughs> Evet lan, lan sizi buraya gömeriz lan, gömeriz. Gömsene lan, gömsene. Bak vallahi çok sinir oldum. Gel lan buraya. Lan niye yıkılmıyor lan bunlar? Oğlum lan. Lan oğlum sen bir de ne ECEL, vallahi ben yıkamadım, ağzımıza sıçarlar. Dur merak etme ben yıkarım, benim eğitimim var lan. Allah Allah, dur bunu bir Allah belanı hiç ısırmaya gerek. Oğlum ağzımıza sıçarlar ama olsun lan. O zaman gerekirse şerefimizle öldürürüz. Pu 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 pu, çok komik bunlar o. Lan gelin lan buraya, siz kim olduğunuzu sanıyorsunuz lan. Ezik köpekler. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan? Bittiniz oğlum siz. Size kimsenize acımayacağım. Lan saldırsana Georgie, saldır. Saldıracağım abi, bekle. Saldır lan Georgie. Hala saldıracağım abi, dursana ya. Lan bir saldır. Tamam abi saldırıyorum. Gelin lan buraya. Aferin Georgie, aferin.
Gel lan buraya siyah pitbullar sizi. Kimsiniz lan siz? Gelmişler buraya bunu kurtaracağız diyorsunuz. Siz hiç kimseyi kurtaramazsınız oğlum. Daha kendinizi kurtaramıyorsunuz da yavruyu kurtarmaya geldiniz. Kimsiniz lan siz? Ezikler sizi. Küçücük küçücük boylarınızla bir şeylere burada kalkıyorsunuz ha? Kimsiniz oğlum? Size alayınıza tek atarım lan ben. Alayınıza lan. Benim adım boşuna mı? Pirana lan boşuna mı ha? <laughs> Georgie bunlar çok salak ya. Evet abi gel lan buraya gel. Biri bitti. Bırak bunu da ben öldüreyim. Kusura bakma her kaynadı arada ama. Kimsin lan siz? Tamam Georgie bırak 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 lan Georgie. Gel lan buraya. Gel lan. Ne oldu hayırdır? Oh, bunları bir ortaya çıkalım da. Tamamdır. Allah ne oluyor lan orada ne oluyor? Sanki birileri dövüşüyormuş gibi koş koş. Boyka koş ya abi ne yapıyorsun amca? Lan amcalar ne yaptınız? Bunlar da kim böyle? Bırakın amcaları. Bırakın günah ya. Bunlar herhalde beni kurtarmaya geldi. Polis midir nedir ya? Bırakın amcaları ya. Bırakın. Ya öp ya. Sen karışma yavrum sen karışma git bakayım sen. Seninlik iş değil bunlar. Her neyse şimdi abi hangisini öldürsek ya? Kimden başlasak acaba? Ama sizi benim elimden kurtaracak hiçbir Allah'ın kulu yok lan. Hiçbir Allah'ın kulu. <laughs> Sizi kurtarsa kurtarsa anca bir fırtına çıkarsa da biz de kaçarsak. Köpek mi avlıyor lan? O kurtar lan ezikler. Aa, lan! Ben kurtarırım lan ben. Ve geldim lan geldim. Ya kimsiniz lan siz? Kimsiniz? Kimse benim aileme dokunamaz. Oh lan bu nasıl kusuru yedim resmen ayağa kalkamıyorum. Oh! Lan ben eğitim aldım lan eğitim. Anlıyor musun? Benim adım Diablo. Oh, bittin mi lan sen? Sıra sende. Abi lütfen beni öldürme abi, vallahi billahi benim suçum günahım. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan? He? Benim ailemi dövenin herkesin suçu günahı vardır lan. Anladın mı lan beni? Anladın mı lan ezik köpek sizi? Kimsiniz lan siz kimsiniz? Benim adım Diablo. Lan Diablo. Hiçbir hayvana benzemem ben. Kalk lan kalk. He? Gel bakayım gel. Kalk hadi saldır lan bana. Kaldır. He? Siz kimsiniz lan? He, kimsiniz? En güçlülermiş de eğitim almışlar da cugulayacaksın cugulayacaksın. Siz kimsiniz lan? He? Kalk bakayım. Amca beni de işedin ya. Ay kusura bakma yavru ya arada kaynadın. Neyse. Kusura bakma dediğim kadarıyla yavru. Ben bunları ikisini bir öldüreyim de sonra sizden konuşacağız. <coughs> Şimdi gelelim zurnanın zarrık dediği yere. Ben bunları ikisini şimdi canına okuyacağım. <coughs> Birisi gitti. Sıradaki da gitti. Mis gibi oldu. İkisi de Allah'ına kavuştu. Şimdi siz kalkın bakalım. Siz de konuşalım. Oh, oh lan her tarafım ağrıyor. Her tarafım. Kusura bakma kardeşim. Ne kusura bakması lan? Ya burada ölseydiniz he? Bana niye söylemeden iş yapmaya kalkıyorsunuz he? Nasıl böyle bir şey yapabilirsiniz? Nasıl? He, böyle bir şey bir daha görmek istemiyorum sizden. İkinizden de anlıyor musunuz beni? Görmek istemiyorum. Oh sen bizim yerimizi nereden buldun ya? Diablo kardeş ya.
Oh! Nereden buldun lan sen bizi? Vallahi helal olsun lan sana. Vallahi ben bulamazdım yani. <laughs> Bir de hala gülüyorsunuz lan, takip ettim tabii, siz saat 6'da çıkıyorsunuz evden. Her neyse, açalım bakayım, ben bir yavruyla görüşeyim. Yavru, sen anlat bakayım, neyin nesisin sen?
Ben mi? Beni buraya aldılar abi. Aldılar. Benim babam. Ben babamla geçmeye çıktım. Tamam mı? Geçtik, sonra babam içeriye girdi, bana biftek yapmış. Sonra ben de dışarıda arkadaşlarımla top oynuyordum ve geldiler, beni bayılttırıp kaçırdılar. Ve beni dövüşten dövüşe sokuyorlar. Benim babam kayboldu. Ben tek başıma kaldım. Vallahi amca, beni neyler çektirdiler neyler. Beni iyi ki kurtarmaya geldiniz. Gerçekten bıktım amca, hayatımdan bıktım.
Babanın ne oluyor lan, kabar kabar abi, şu modun azizliği. Allah Allah, dur bakayım. Aa, oğlum buna bir tövbe yarabbi. Heh, şey düzeldi. Babanın adı ne bakayım sen ufaklık, söyle bakayım, senin babanı belki tanırız.
Babamın adı benim canavar.
Ne? Canavar mı? Köyde orada şey, tavuk kümesinin yanında kalan canavar. O deme sakın bana.
Evet amca, o, yoksa sen o pitbullmuşsun, babam bana söylemişti. Diablo diye beni kurtarmıştı ve büyük kardeşim var bir tane. Yoksa sen o Diablo'muşsun amca, babam bana dedi ki başına bir şey gelirse direkt o Diablo amcana git.
Evet lan, tam üstüne bastın yavru. O benim. Baban peki öldü sandım lan ben seni, nasıl yaşıyor lan? Lan oğlum.
Babamı kurtarabilir misin amca? Çok konuşma şimdi de babamı kurtaralım amca. Lütfen amca, lütfen.
Tamam yavru, sana sözüm olsun. Baban öldüyse de mezarına gideriz. Ölmediyse de kurtarırım.
Yaşasın amca, aslan amcam benim. Gerçekten.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. Gördüğünüz kadarıyla bugünkü bölümde Diablo bir yetim.
Yetim bir çocuğu kurtardı.
Şaka bir yana. Canavarın arkadaşlar, biliyorsunuz ki canavar bizim eski seriden hatırlayanlar birinci bölümde, daha bunları yeni çekmeye başladığımdan zaman işte bir Cane Corso. Gelecek bölüm efsane şeyler bizi bekliyor. Anlatamam yani size. Spoiler vermek istemiyorum arkadaşlar ama ya bir like atın, hastayım, okula gitmedim, gözünüzün yağınızı bir burup deyeyim ya. Bir like artık hak etmedik mi be? <laughs> Hastayım zaten gerçekten. Bir like be atın ya. Bir 30-40 like'ı bir geçelim ya. Hadi be aslanlarım benim. Neyse, kendinize iyi bakın. Like atıp yorum yapmayı dediğim kadarıyla unutmayın ve bana yorumlarda fikir verin. Hala Lider'in adını değiştiremedik. Ve hoşça kalın aslanlarım benim. Kendinize iyi bakın. Oh. Tamam mı aslanlar? Dediğim kadarıyla like atın, yorum yapın. Hadi bakayım. Allah'a emanet olun.